Merhaba, hoş geldiniz. Yine bir çorap videosuyla karşınızdayım. Ufak tefek değişikliklerle diğer çoraplarla yapılışı hemen hemen aynı diyebilirim. Yine otuz altı ve otuz yedi numara ayak için uygun bir çorap. Dediğim gibi siz ayağınıza giyerek ayağınızın genişliğine ve uzunluğuna bağlı olarak ilmekleri arttırıp azaltabilirsiniz. Ve yine ipinizin, şişinizin inceliğine, kalınlığına bağlı olarak ilmek sayılarınızda değişiklik olabilir. İpin markasını ve rengini de videoya ekledim. Açıklamalar kısmına da yazacağım. İpinizi, şişlerinizi alın, gelin başlayalım. İpimizi çapraz yapalım. Yine dolama yöntemiyle ilmeklerimizi atalım. Sayarken de alt şişe attığım ilmekleri sayacağım. iki ilmek, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane ilmeğimiz oldu. İpimizi alttan çapraz yapalım. Çorabımızı örmeye başlayalım. Burada bir sıra başlangıç noktasına gelene kadar bir sıra düz bir şekilde örelim. Birinci ilmeğimizi örelim. İkinci ilmeğin dibinden ilmek çıkaralım. iki, üç ve burada toplamda on iki tane ilmeğimiz olacak. Alttan yine ilmeğimizi çıkaralım.
Burada da aynı işlemi yapalım. Birinciyi örelim. İkinci ilmeğin dibinden ilmek çıkaralım. Burada da on iki tane ilmeğimiz olacak. Tekrar arttırmamızı yapalım. Bu sırada arttırma yapmayacağız. Başlangıç noktamıza kadar gelelim. Birinci ilmeğimizi örelim. İkinci ilmeğin dibinden ilmek çıkaralım. iki, üç tane ilmeğimiz, dört, beş. Burada da on dört tane ilmeğimiz olacak. Buradaki arttırmayı da yapalım. Birinci ilmeği örüyoruz. İkinci ilmeğin altından ilmek çıkarıyoruz. on ikinci ilmeğin dibinden ilmek çıkarıyoruz. on üç ve on dört tane ilmeğimiz oluyor. İkinci ilmeğimizi örüyoruz. üç, dört. Burada da on altı tane ilmeğimiz oluyor. Üst üste iki kere arttırma yaptık. Burada da arttırmamızı yapalım. Birinciyi ördük. İkincinin dibinden ilmeği çıkarıyoruz.
on dördüncü ilmeğin dibinden ilmek çıkarıyoruz. on beş ve on altı tane ilmek de burada oluyor. Bu sırada arttırma yapmayacağız. Burada da arttırma yapmayacağız. Bu sırada arttırma yok. Tekrar arttırmamızı yapacağız. İkinci ilmeğin dibinden bir ilmek çıkaracağız. iki oldu. üç. on altıncı ilmeğin dibinden ilmek çıkarıyoruz. on yedi. Toplamda on sekiz tane ilmeğimiz olacak bu şişte. Diğer şişte de aynı işlemi yapacağız. on sekiz tane olacak. İki şişte otuz altı tane ilmek olacak. Birinci ilmeği ördük. İkincinin dibinden ilmek çıkarıyoruz. Buradaki son arttırmayı yapmamışım. Ben geri dönüp buradaki arttırmayı yaptım. Siz burayı on sekiz ilmek yapın. Toplamda iki şişte otuz altı tane ilmek olacak. on ilmekle başladık. on sekiz ilmek olana kadar arttırmamızı yaptık. Buradan sonra düz bir şekilde ilerleyeceğiz. Ben burayı hızlandıracağım ki video uzamasın.
Burada arttırma yapacağız. Birinci ilmeğimizi örelim. İkinci ilmeğin dibinden ilmeği çıkaralım. on sekiz ilmekti. yirmi tane ilmek olacak bu şişte. Diğer şişimizde de aynı şekilde yirmi tane ilmek olacak. Toplamda kırk tane ilmeğimiz olacak bu sırada. Burada da arttırmamızı yapalım. Burada da birinci ilmeğimizi örelim. İkincinin dibinden ilmek çıkaralım. Aynı şekilde burada da yirmi tane ilmeğimiz olacak. Arttırmamızı yapıyoruz. İki tarafta da arttırma yaptık. Birinci ilmeği ördük. İkinci ilmeğin dibinden yine ilmek çıkaracağız. Bu sırada da arttırma yapacağız. yirmi ilmekti. yirmi iki ilmeğimiz olacak bu şişte.
Burada da arttırmamızı yapalım. yirmi iki tane ilmeğimiz oldu. Bu şişimizdeki arttırmamızı da yapalım. Topuğu örmeye başlayalım. İki sıra üst üste arttırmamızı yaptık. Bir şişimizde yirmi iki tane ilmeğimiz oldu. Diğer şişte de yirmi iki tane ilmek. Ön taraftaki şişimizdeki ilmeklerin iki tanesini topuğa verdim. yirmi dört tane topuk kısmında ilmeğimiz olacak. Yani topuğu yirmi dört ilmekle başlayacağız. Ön tarafta da yirmi tane ilmeğimiz olacak. Topuğu örmeye başlayalım. Bir tersten bir düzden öreceğiz. Ördüğümüz zaman da baştaki ilmekleri örmeden alacağız. Hızlandıracağım burayı. Çorabımızı ayağımıza giyelim. Giydiğimiz zaman şişimiz topuğumuzun dışında olacak. Bu şekilde ölçü alabilirsiniz. Topuğu üç parçaya ayıracağız. yedi tane sağ tarafta, yedi tane de sol tarafta, on tane de ortada olacak şekilde ayıralım.
yedinci ve onuncu ikisini bir örelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve yedinciyi bir alıyoruz. iki, dört, altı tane burada. Tersini döndürelim. bir, örmeden alıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, onuncu ile yedinciyi bir alıyoruz. İkisini birlikte alalım. İlmeğimizi örmeden alalım. iki, üç, dört, onuncu ile altıncıyı birlikte kesiyoruz. Sağ tarafta beş tane ilmeğimiz kaldı. Örmeden alıyoruz tekrar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, onuncu ile beşinciyi birlikte kesiyoruz. Sağ tarafta dört tane ilmeğimiz var. Örmeden alıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, onuncu ile beşinciyi birlikte kesiyoruz. Sol tarafta dört tane ilmeğimiz kaldı. Örmeden alıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, onuncu ile dördüncüyü kesiyoruz. Burada üç tane ilmeğimiz kaldı. Örmeden tekrar alıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, onuncu ile dördüncüyü kesiyoruz. üç tane ilmeğimiz kaldı.
Örmeden alalım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, onuncu ile üçüncüyü bir alıyoruz. iki tane ilmeğimiz kaldı burada. Örmeden alıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, onuncuyla üçüncüyü bir alıyoruz. iki tane ilmeğimiz kaldı. Tekrar örüyoruz. Onuncu ile ikinciyi birlikte alıyoruz. Burada bir tane ilmeğimiz kaldı. Örmeden alıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, onuncu ile ikinciyi bir alıyoruz. Sağda ve solda birer tane ilmeğimiz kaldı. Birinci ilmeği örmeden alıyoruz. Yine aynı işlemi yapacağız. İkisini bir alıyoruz. Bu tarafta ilmeğimiz bitti. Sol tarafta bir tane ilmeğimiz kaldı. Onu da alalım. İkisini bir alıyoruz. Topuk kesme işlemini bitirdik. Şimdi yandaki sağda ve soldaki ilmeklerimizi çıkaracağız. Birinci ilmeğimizi çıkardık. İkinci ilmeğimizi de çıkardık.
Üçüncü ilmeğimizi de çıkardık. Dördüncü ilmek. Beşinci ilmeğimizi de çıkardık. Ve altıncı ilmeğimizi de çıkarıyoruz. Altı tane ilmek çıkardık. Burada yirmi tane ilmeğimiz vardı. on tanesini bu şişe, on tanesini de diğer şişe vereceğim ki eşit bir şekilde ayıralım. Rahat örülebilmesi için. Burada da on tane kaldı. Şimdi buradaki ilmeklerimizi çıkaralım. Birinci ilmeğimiz, iki, üçüncü ilmeğimiz, dördüncü ilmeğimiz, beşinci ilmek, altı ve burada yedi tane ilmek çıkardık.
Topukta on tane ilmeğimiz vardı. beş tanesini sağa, beş tanesini de sola vereceğim ilmeklerin. Evet, çorabın topuk kısmını tamamladık. Şimdi bilek kısmını öreceğiz. Bu kısmını yedi sekiz sıra kadar örelim. Ben buraları biraz hızlandıracağım. Lastiği bir ters bir düz olarak başladım. Bilekte ördüm ben çorabı. Siz istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. İkinci ilmeği örüyoruz. Arkada kalan ilmeği ikinci ilmeğin üstünden geçirerek kesme işlemini yapıyoruz.
Ve çorabımız bitti. Bu da Muhammed Ali'nin çorabıydı. Çok güzel bir çorap oldu. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.